Narin Güran'ın katledildiği olayın sonrası ilk defa konuşan itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın oğlu İbrahim Bahtiyar dikkat çeken bilgiler verdi. Köye ilk geldiğinde Salim Güran'ın yüzünde sarılık olduğunu söyleyen Bahtiyar, yüz siması değişmişti. Zaten bunu da dile getirdim. Olayın üçüncü gününde eve geldiğimde Enes Güran'ın yüzünü gördüm. Bu çocuğun yüzü niye mosmor olmuş diye düşündüm. Baran'a bakıyorum, Baran da sabah akşam ağlıyordu ama gözlerinde hiçbir şey yoktu. Neden gözü mosmor diye sordum, dedi. İbrahim Bahtiyar iddia edilen gizli grupla ilgili de konuştu. Bahtiyar, bir toplantı yapıyorlardı. Aralarına giremedim. Yalnızca onların ailesi vardı. Ali Rıza Güran da içindeydi. Ömer Güran vardı. on yedi on sekiz yaşındaki gençlerdi. Ali Rıza Güran'ın çocuklarıydı. Yanlış olmasın, telefonları da kaldırmışlardı. Ellerinde yoktu. Aralarında yabancı kimse yoktu. Onların WhatsApp grubu da vardı. WhatsApp'ta konuşuyorlardı. Ben Baran'ın telefonunda gördüm ama ne konuştuklarını bilmiyorum diye konuştu. Ali Rıza Güran'la şahsen konuşmadığını ama Narin'i Nevzat öldürmüş belli. Her şey ortada. Suçu kabullensin. Çocuklar yine köyüne, evlerine girsin. Biz onlara karışmayacağız. İhtiyaçları olursa biz karşılayacağız dediğini duyduğunu belirten Bahtiyar, ben de dedim ki eğer babam öldürmüşse niye bizi köye çağırıyorsunuz? Çocuğun katilini neden köyde barındırıyorsunuz? Sahipleniyorsunuz? Neden ev veriyorsunuz? İfadelerini kullandı.